Düzce Üniversitesi laboratuvarında yapılan araştırmalarda alkol kullanılmadan yapılan ekstraksiyonla doğal kimyasal içeriğin çok yüksek oranda kazanıldığı bir metot geliştirildi. Arı mucizesinin temel ürünü olan propolis, arılar tarafından virüs, bakteri, mantar ve diğer mikrobiyal canlılara karşı kovanlarını korumak, peteklerinin hijyenini sağlamak ve yeni doğan arıları beslemek için kullanılıyor. Arı mucizesi doğanın kendini koruma kaynağı olan propolisi üniversite laboratuvarından analiz edip üretiyor. Arı Mucizesi Akademisi kurucu yöneticilerinden Profesör Doktor Ertuğrul Kaya, alkolsüz propolis ürettiklerini belirterek propolis hakkında yapılmış bilimsel çalışmalar çok fazladır. Fakat propolisin kimyasal içeriği nedeniyle suda çözünmesi oldukça zayıftır. Bu nedenle propolis alkolde çözünür ve tüm dünyada alkollü şekilde kullanılır. Fakat alkolde kullanımının istenmeyen bazı etkileri söz konusudur. Bu kapsamda üniversitede yaptığımız Ar-Ge çalışmaları sonucunda alkol kullanmadan yapılan ekstraksiyonla doğal kimyasal içeriğini kazandığımız bir metot geliştirdik. Geliştirdiğimiz metotla propolisi tamamen alkolsüz olarak üreterek vatandaşlarımızın hizmetine sunduk ifadelerini kullandı.